Karşımızda şimdi arkadaşlar Viego ve Morde var. Şu kart kendi başına bütün bu oyunu darma duman edebilir. Bu şekilde yapalım. Bunu bulduğunuzda göndermeyin. Ki bunun yerine balistik botlar geliyor olacak. Bak şu üç kartla bütün oyunu bitirebilirim. Bir de Lee Sin çekersek bal kaymak. Ama buradaki sıkıntı ne biliyor musunuz? Ruh hasadı, intikam. Bir de bir üniteyi öldürüp diğerine beş hasar çıkartan başka kartlar da var. Ama can çalmayla bayağı uzatabiliriz. Çünkü Viego altı, Morde'de yedi mana olmalı. Yani oyun uzarsa sıkıntımız yok. Özellikle batık tapınak çektikten sonra. iki manaya kesemez.
Şimdi bakın.
O yüzden yine problem yok bence. Ben bayağı bir süre saldırmayı düşünmüyorum açıkçası dostlar.
Sistem güncellendi.
Hatta bloklamayı bile düşünmüyorum. Çünkü bu ateşlemeler bizim için çok değerli. Gel kanki.
Eskiden damga vururdum, artık
Şimdi neden bloklamadığımı birazdan göreceksiniz. Şimdi sıfır manada ya şu şekilde yapabilirim. beş hasar kabul edilebilir. Öncelikle ateşleme gelsin.
kapatıldı.
Aman. Oo.
Silah böyle olur işte.
Şimdi Viktor biraz bekletebiliriz bence ya Viktor'u.
Sistem güncellendi.
Önce bir tane ateşleme oynayalım. Tur bizden geçmiş olsun. Ne oynayacağına bir bakalım. Bunu en son oynayabiliriz yani. İlla bu tur oynamamıza gerek yok. Kesinlikle öyle. Ateşleme gene gelsin.
Güncellendi.
Bak Viktor oynasak çok iyi olabilirdi. Viktor ama diğer tur oynayacağız. Çünkü bu tur diğer tura ejder yavrusunun gelmesine ihtiyacımız var arkadaşlar.
Ruhumla dövüşürüm.
Rakip kesmek istiyorsa kesebilir. Bilmem farkında mısınız ama sadece bu iki kartla bütün her şey bitmiş durumda. Ver kanki artı üç. Hiç umurumda değil açıkçası. Ardından bir tane daha ateşlemem.
Güncellendi.
Şuna bak. beş.
Her şey durana kadar ateş.
Hiç düşünmeden oynuyorum şu an var ya. Çünkü desteğe aşırı güveniyorum. Ama hadi Viktor gelsin.
İhtişamına kapıl. Et yığınları
Allah'ım inşallah Viktor ölmez. İnşallah Viktor ölmez. Tamam ölmedi.
Savaşmaya hazırım.
Hı, ağır darbe verdi. Troll. Yerde ağzına kadar dolu.
Emniyet kapatıldı.
Allah'ım daha iyi bir kart gelemezdi. Kanki Lee Sin gelsin. Şimdi ben neden Lee Sin'i direkt oynadım?
Görmek güzel ustam.
Level atlayacak ve tek atmaya başlayacağız. O yüzden kesecekse bunu kessin. İntikamı var. Artık ruh hasadını ölmeyiz. Ha, buna ölürüz ama. O ayrı. Sonuçtandır.
Tamam, ateşleme oyna gene.
Hazırım.
Aa, diğer tura büyümüz kalmıyor.
Yaşamak isteyen bana katılsın.
Hmm. Elinde kart kalmadı. Ya bloğa da çıkabiliriz bu arada. Yani problem olacağını zannetmiyorum. Çünkü eğer üç mana bekletseydik batık tapınaklık zımbırtımız kalacaktı.
Sistem güncellendi.
Şimdi Viego'su geldi ya. <laughs> Ölümsüz arkadaşlar Viego'su. Hmm. Bu yediye iki ile yediye altısını bloklayacağım ben. Hatta şu şekilde yapmak sanırım bizim
Derse hazır.
Kadar vasat.
için yeterli olacak gibi hissediyorum.
Huzursuzluğun var mı ötesi?
sekize yedi. Harbi bunu nasıl keseceğiz ya? Gerçi eve dönüş
Her şey durana kadar
ihtiyacımız olan kartı söylüyorum. Turu bitireceğim. Mana kalsın. Desteğe karışsın. Bir kart daha fazla çekelim. Lee Sin geldiği gibi oyun bitti.
emniyet kapatıldı.
Ve Lee Sin geldi. Elde yadsıma yok. O yüzden önce ateşleme oynayacağım.
Sistem güncellendi.
Güvendiğim kart ses dalgası bu arada. Tur yine rakipte olacak.
Geleceğim.
Yap kanki hamleni. beş mana. Kesebileceğini çok düşünmüyorum. Duruma göre elimde elver oluyor olacak.
Ejder ruhu uyanıyor.
Şu an sadece kart çekmek kendi başına benim için yeterli bir olay.
Yetenek olmadan güç anlamsızdır.
Seni görmek güzel ustam.
iki bir tam üç manamız var. Çare gelmez ağlamaktan ayrılır mı? üç mana. Tamam, sonuçlandır.
Buyruğumdur.
Sadece ateşleme gelsin. Rakip çeker almamız kendi başına yetecek. Bunu level atlatmaya çalışacak diye düşünüyorum. Elde el var var. Elver var. Yani böyle yaparsam
Ülkem bu toprakta.
Viego'su eline geri gitmiş oluyor. dört hasar vurmuş oluyorum. Kabul edilebilir. Bence. Şimdi bak bu yaptığı biraz...
İtaat edeceksin.
Tamam, bir canlı Viego'su geri geliyor. dört canlı geri geliyor. ona beş, dokuza yirmi. Elver'i geri de gönderebilirdik. on yediye yirmi. Level atlarsa fena patlarız. Tamam, level atlayabilir mi?
Karanlık açlık gibi sürekli büyür.
Önce Viktor gelsin. Oluşturulmuş olan kartların mana bedeli bir düşsün.
Tavsiyeni gerçekleştirmeli.
Yani ateşlemem sıfır şu an.
Elveda.
Buna elver atmak zorundayız yoksa kaybederiz arkadaşlar. Açık söyleyeyim. Çok fena kaybederiz hem de. Şöyle olmalı hatta.
Nabızları hızlanıyor.
Hazır olmalısın.
Bunu oynayacağım. Hem mana verecek geri hem de ilk bizi bu büyüyü yaptığımız için geri gidiyor olacak. Eğer kendi ünitelerinden birini öldürürse tam olarak bu şekilde kaybederiz.
İtaat edecek.
Çünkü Viego'su level atlamış olacak.
Siz her şeyi tüketecek.
Ve giden ikinci Viego. Mana bekletmeli miydik? Şey Viktor. Viego nereden çıktı? Bu çok kötü bir kart arkadaşlar. Buna karşı kazanamazsınız. Aurelion Sol ya da şu ya da bu kim olduğuna bakmaksızın kazanamazsınız.
Yumruklarımla değil, ruhumla dövüşürüm.
Düşmanlarımız seni hafife almakla aptallık eder.
Şimdi bunu değil de geçit kaşifini oynayalım. Gel kral. Buradaki maksat büyü manamız da olsun aslında. Ki bebe gelsin gene. Pas geç. Ben keşke can doldursaydık ya sikke yerine. Şimdi bahisleri alalım da güzel. Hı. Önce sen mi gel? Çünkü büyücü ve geri gönderebiliriz. Ardından iki manalık gelişmiş saat dost gelsin. Kaşifin içeceği sanırım kabul edilebilir. Çünkü sıfır mana olacak.
Kraliçem beni sisin ötesinde bekliyor.
Şimdi bak rakip çekerim falan da var ya benim.
Sert vur, hazırlan.
Sanırım bu şekilde saldırmak bir tık anlamlı gibi. Yine değersiz ruhum var. üç vuracağız. Tamam, can çekemiyoruz ama Viego'su gene gitti.
İtaat edeceksin.
Diğer tura blok mu lazım şimdi? Bence gelişmiş saat dost gene gelsin. Ne olduğunun çok önemi yok. Hadi ateşleme gelsin madem. <laughs> Hadi bir hasar çıkartalım. Bu bitir. Bir Viktor daha. Ah bir evrimin ihtişamı gelse var ya. Elimle çektim resmen, şaka gibi. Bunu nasıl geçeceğiz asıl mesele.
Yaşayanlar ya itaat edecek ya
Bence evrimin ihtişamı gelsin. Sıfır mana iki mana dolduracağız ya. Biraz canını yakabiliriz gibi hissediyorum.
Nefes al, nefes ver.
Kimin yerine gelmeli ama. Hadi şu üçe bir gitsin.
Çeliğin ve bilimin.
Biraz kötü bir hamle mi acaba?
Bana teslim ol.
En güçlü rakip düşman. Lee Sin.
Kötülüğe kötülükle cevap vermek doğru mu?
Hiçbir şey yapamayız ki.
Elektro kaplama hazır.
Çok merak ettiğim bir olay var. Eğer geçit kaşifi alırsam ve buradan bunu alırsam bunun özelliği gider mi?
Nefes al, nefes ver. Kötülüğe kötülükle cevap vermek doğru mu?
Sadece bir kere gitmesi yeterli benim açımdan. Çünkü bunu Lee Sin'le kesemezsem başka hiçbir şeyle kesemem sanki. Yatsıma güzel. Termo çok iyi.
İtaat edeceksin. Buyruğumdu.
Neyse sıyrılganla belki bitiririz. Güzel. Öncelikle sen bir gel kanki.
Nefes ver.
El bu arada güzel şu an. üç, dört, beş kartı var. Şununla bitirme gibi bir niyetim var. Bir de rakip çekerle de kesebiliriz gibi. Hadi bahisleri de alalım.
Kötülükle cevap vermek doğru mu?
Hı. Kendi başıma oynuyorum resmen oyunu.
Kelebek olmadan güç anlamsızdır.
Lee Sin gelsin.
Seni görmek güzel ustam.
Tamam hadi sonuçlandır.
Nefes ver.
Ardından sikke gelsin. Önce bu.
Ülkem bana muhtaç. Ruhuna odakla.
Ona beş vuruyor oğlum. Ardından da bu mu olmalı? Tamam. Dene. Şu ölmezse sıkıntımız yok aslında. Ve değersiz intikam mı gidiyor? Yani ben eğer intikamı böyle yaparsam on beş vuruyor <laughs> olacağım ve oyun bitiyor olacak sanırım. My Shorty'cim, kendine iyi bakıyorsun kankam. Güzel maçtı. Ama destenin saçmalığını gördünüz.
G G V P S. Bu arada başa tutturulan yorumları yorumlardaki diğer sayfalarıma arkadaşlar takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın ki ben de onlara içerikler çekeyim. Hadi bir el daha girelim. Karşımızda şimdi Teemo ve Caitlyn var. Bunu, bunu ve bunu gönder. Termo bizim için çok iyi. Peki neden çok iyi? Bu arada elde hiçbir şey yok ha. Ve yine o ejderhayı almamız gerek. Termo'yu da aslında sırf Teemo için beklettim. Çünkü Teemo'yu kesebilecek bir şeyimiz yok şu an arkadaşlar. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. O yüzden elde bekletmek daha mantıklı. Adam Master sıfır L P. Biz Diamond biriz. Padre Pioli. Az önceki maçı güzel kazandık. O yüzden bize bir tık sıkıntı yaratabilir bu adam. Pas geç. Bayağı bir A F K'yız. Şimdi el asla oynayamayacağımız bir diğer kartımız var. Sonuçtandır. Pas geç. Balistik botu oynayamayız. Kesebilir. Ayrıca üç manam kalsın istiyor olacağım bir tık. Balistik bot artık gelebilir.
Eskiden darbe vururdum, artık yumruk.
Ki beklediğim tam olarak buydu. Kankimi hemen termoyu at. Peki ben bunu neden yapıyorum? Bu kart arkadaşlar Teemo'nun kendisinden çok daha tehlikeli. Turu bitir.
Kusursuzluğun var mı ötesi?
Şu an bize sadece Viktor ve Lee Sin lazım. Tamam gel kanki. Bloklayamayız bu arada bunu. Harbi bloklayamayız.
Kötü tasarım.
Mecbur bununla bunu blokluyor olacağız. Bu her tur bize kart çektirecek arkadaşlar. Hali hazırda mantar yokken problem de yok.
Sistem güncellendi.
Buna elver de atabilirim. Bu kart biraz ölmemeli çünkü.
Her şey durana kadar ateş.
Turu bitir.
Emniyet kapatıldı.
Batık Tapınak hiçbir şekilde oynayamayız. Önce ateşleme gelsin.
Sistem güncellendi.
Kesemez artık, gelsin.
Yetenek olmadan güç anlamsız.
Bol bol kart çekelim.
Seni görmek güzel usta.
Şu an benlik sıkıntı yok. Çünkü mantar koyamıyor adam. Ve tam olarak istediğim combo gerçekleşti.
Emniyet kapatıldı.
Viktor artı ateşleme diğer tura bana ejder yavrusunu veriyor olacak. Viktor'um gelsin.
Evrenin ihtişamına kapıl. Et yığınlarınız çökecek yüce mucit.
Diğer tur zaten Lee Sin'e çeker keseriz. Ama hangisini? Bir çekirdeği güçlendirmesi gelsin.
Kusursuzluğun var mı ötesi? Elektro kaplama hazır.
Yenilenme. Kötü değil.
İşin uzmanı geldi.
Bir Viktor daha. İkinci Viktor'a hemen ateşleme. <laughs> Bekletebilirdik aslında. Tamam, güzel. Harcasın arkadaşlar.
Şu an bak beş mantar çekme ihtimali var ve ben diğer tur bunun max vurduğu şeyi elinden alıyor olacağım. Ki bunlar durmadan bu tarz ilerlemeye devam edecek.
Silah böyle olur işte.
Aslında mana bekletsek olur da ha. Evrimli ihtişamı oynayabilirdik.
Savaşmaya hazırım.
Neyse. altı, yedi, sekiz. Güzel. İkiz disiplin problem değil. Geçit kaşifi çok önemliydi. Neden? Yer kartını yok edecektik.
Kusursuzluğun Marmara
Çok kart çektiriyor. yirmi dört kartım kaldı. Rakibin yirmi iki kartı kaldı. Can çalma ver. Pü aban. Aslında aban da olur. Oyna, oyna, oyna.
Her şeyi anlatıyor.
Gelişmiş saat dost. Artık Teemo'dan verim alamaz.
Savaşmaya hazırım.
Ayrıca Lee Sin'im de level atladı.
Ejder ruhu uyanıyor.
Lee Sin'le kesinlikle bu dörde dörtlerden birini kesmemiz lazım arkadaşlar. Hmm. Artı üçüm yok değil mi benim burada? O zaman Elver'le hemen bunu kurtaralım. Çünkü oyun biraz bundan dönecek. Ayrıca eli de boşaltmak şu an bizim için çok önemli. İçeriden bilgiler. Çok kart çektiğim için el gitti. Hı? Harika bir hamle yapacağım ya. Sen bunu al kanki.
Rakiplerimiz
Zayıflığa yer yok.
hazırlan.
Evet, tarihin gelişim idealini kucakla.
Ve Viktor level atlasın. Bu sayede de oluşturulmuş kartlar bir gitsin. Devam. iki mantar kaldı. yirmi iki kart bende var. on dokuz kart rakipte var. Hmm.
Haklarınızı okuyacağım.
Çok merak ediyorum. Eğer böyle yaparsam nasıl olur? Zaten gidici. on bir. beş canı kalıyor.
Odaklı gelişim.
Kart çektirerek bitirebilir çünkü oyunu gibi hissediyorum. Turu bitir. Aslında şu an o yer kartı bize bayağı işlevsel olabilir ha. Caitlyn'e gitti. Bizim de ölüm ışınımız gitti.
Hadi millet, yarınları
Sihir çekirdeği güçlendirmesi gelsin gene.
Detaycı bir yaklaşım.
Gelişmiş saat dost gelsin. Hadi bir gelişmiş saat dost, dost daha gelsin. üç mana. Gelişmiş saat dost gene gelsin. Bir gizemli atış gelsin. bir mana. Hı hı. Tam turu bitir. Ki bebemin can çalması var şu an. Ki oyun her şekilde bitti bence.
Rakiplerimiz
Buna rakip çeker ver, tamam mı?
sert vur,
Sen bunu al, sen bunu al. Bunlarla bu şekilde saldır. Bir de sen artı iki al.
Kusursuzluktur.
Bence bitti oyun. Keşke yadsımamız olsaymış ama. yirmi bire beş. Hangi birini bloklayacak? Padre Pioli. Kart çektirip bitirme odaklı mı gitti? Aa. Ayıp. O zaman gizemli atış deneyelim. G G V P S sanki biraderim. Hatta şuna versek çok daha iyi olabilirdi ha. Hı. G G V P S. Çok iyi maçtı. Çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır dostlar. Harbiden perfect oyunu yani. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın dostlar.